Ya şunu ifade edeyim, bir defa gerçekten çok başarılı bir organizasyon, çok başarılı bir çalışma. Çok önemli katkısı var, çok önemli bir rol üstlenmiş durumda. Dolayısıyla e, bu konuşmalarla, bu panellerle, bu söyleşilerle aslında duyarlılık olacak, farkındalık oluşacak ve arzu etmiş olduğumuz o bu gemide hepimiz e, bu e, gemide yaşıyoruz. E, sağlıklı bir şekilde ve daha iyi şartlarda yarınlara yolculuk etme şansını yakalayacağız. Ondan dolayı da emeğiniz çok büyük. E, tebrik ediyorum.
E, bu çalışma da çok güzel bir çalışma. Hazırlayanları tebrik ediyoruz. Şu anda da en çok üzerine durulması gereken konu e, kentsel dönüşüm çalışmaları, kentsel yenileme çalışmaları bizim ilçemiz için de öyle, İstanbul için de öyle. E, sizler de bu konuların üzerinde duruyorsunuz. E, burada da çok güzel bir çalışma var. Tebrik ediyoruz.
Çok başarılı bir e, konferans olmuş. Emeği geçen herkese çok teşekkür ederim. Bir kere bu marka şehircilik algısının bunun düşünülmesi, bunun üzerine bir çalışmalar olması hepimizin bu ülke vatandaşı olarak gerçekten hem gururlandırdı hem onurlandırdı.
Tabii yani elimizden geldiğince Eventum'un aktivitesine katılıyoruz. Büyük ilgiyle takip ediyoruz ve elimizden geldiğince de burada tabii ki sektörün problemleri ve fikir alışverişi bir think tank gibi düşünmek lazım, bir bilgi paylaşımı gibi düşünmek lazım. Biz de tabii ki her dönemde, önümüzdeki dönemlerde işte elimizden geldiğince aynı şekilde katılımı sağlamak amacıyla hedefimiz var tabii ki.
Ben sizin yapmış olduğunuz bu çalışmalardan ve projelerden dolayı gerçekten kutluyorum. Pınar Hanım'a da ayrıca çok teşekkür ediyorum. Ne kadar büyük özveriyle ve gayretle çalıştığını, nasıl bir stres altında kaldığını çok iyi biliyorum. Vallahi Allah sizden razı olsun. Hepimiz bir yerinden tutacağız, birbirimizi destekleyeceğiz. E, gaye bu ülkedir, bu ülkenin kalkınmasıdır. E, milletimizin e, bir an önce en güzel e, şekilde, layık olduğu şekilde e, onlara e, bir takım sunumlar yapmamızdır.
Ama çok başarılı organizasyonlar yapıyor. Nezih, e, e, ba- zamanında başlıyor. En çok dikkatimi çeken e, bu iyi bir şey. Konuşmacılar e, seçiliyor. E, onun için çok başarılı buluyorum.
E, tabii ki önemli bir organizasyonu gerçekleştiriyor. Bu, bu tür organizasyonları yeni başlangıç yapmak çok zordur. Bu anlamda e, zor bir görevi üstlenmiş. İnşallah e, bu anlamda ileride e, daha büyük organizasyonlara e, değer katar.
Takip ediyorum. Çok başarılılar. <laughs> Çok teşekkür ediyorum.
Benim Eventum'la tanışmam sizle de konuştuğumuz gibi daha önce İnşaat ve Konut Konferansı'nda olmuştu.
İnşaat ve Konut Konferansı'nın gerek web ortamından geçmişini incelediğimde, gerekse konuşmacı olarak beni çağırdığınız toplantıda tahminimin ötesinde bir program gördüm. İyi anlamda. Bu güzeldi. Bu Marka Şehirler Zirvesi ilk kez düzenleniyor. Bu çok iyi. İyinin düşmanı daha iyidir. Biz Eventum'a e, gerek MÜSİAD olarak da bu programda destekleyen dernekler statüsündeyiz. Elinizden geleni yapmaya çalışıyorsunuz. Pınar Hanım da, sizler de, diğer dostlar da. Biz de her zaman yanınızda ve arkanızda olacağız. Çizginizi bozmayın.
Bugünkü organizasyona biz yine sivil toplum örgütü olarak, İSED olarak destek verdik. Ee, çok yaratıcı fikirler geliştiren bir e, grup, bir organizasyon. E, Marka Şehirler Türkiye'de ilk kez yapılıyor. E, ve e, bugüne kadar çok insanın düşünmediği şeyleri yeniden düşünmemize sebep oluyor Eventum'un yaptığı organizasyonlar. E, biz birlikte iklimlendirme konferansını yaptık, inşaat konferansına destek veriyoruz ama bu çok başka bir konseptti. Ee, çok geliştirici, ülkeye de katkısı olan şeyler yapmaya başladı Eventum. Daha da fazlasını yapmaya başladı. Ee, Eventum harika bir ekip e, ve çok kreatif bir ekip. E, o ekibe destek vermek bizim için de büyük bir onur. E, çok daha iyi şeyler çıkarması için elimizden gelen her türlü desteği vereceğiz.
Valla çok güzel etkinlikler yapıyor. Ee, çok güzel, el- ellerinize sağlık. Beyninize sağlık. Buraya e, katma değer sağlayan her bir e, arkadaşıma çok teşekkür ederim.
Hani e, tabii takdir edersiniz ki e, İstanbul'da, İstanbul'da hatta Türkiye'de benzer çok organizasyon yapılıyor. Bütün organizasyonlara katılmanız mümkün değil. E, bunların içinden mecbursunuz elemeye ve seçmeye. Ama e, her iki toplantının, bundan önceki toplantının da konusu çok güzeldi. Bu toplantının da konusu çok güzel. İlk toplantıya da gelmiştim. E, o toplantıdan da çok istifade ettim. Yani ben biliyorsunuz yani Türk Yapısal Çelik Derneği e, Başkanlığı'nı yürütüyorum şu anda. E, çelik sektörü açısından da yapılacak çok şey var. E, bunların hepsinin bir platformda tartışılması çok güzel bir şey. Onun için bir kere e, Eventum'a teşekkür ediyoruz biz. Yani Eventum gerçekten e, çok güzel e, etkinliklere imza atıyor. Organizasyonları çok kaliteli. E, dolayısıyla e, biz çok memnunuz. O yüzden zaten bu sefer konuşmacı olarak geldik.